Merhaba arkadaşlar. Sizden gelen sorulara istinaden yeni bir video hazırlama ihtiyacı duydum. En çok gelen sorulardan bir tanesi yaz ayarını ne yapmamız gerek? Kış ayarını ne yapmamız gerek? En yüksek sıcaklık nedir? En düşük sıcaklık nedir? Bunları göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şu şekilde aslında her derece bir sıcaklıktır arkadaşlar. Yani soğukluk diye bir şey aslında yoktur. Soğukluk bizim e, insanoğlunun kullandığı bir terimdir arkadaşlar. Tüm dereceler aslında sıcaklıktır arkadaşlar. Çünkü sıfırın üzeri artı sıcaklıklar, sıfırın altı eksi sıcaklıklardır arkadaşlar. Şimdi benim buzdolabım çift kapılı bir buzdolabı. Sizinki de muhtemelen öyledir. Fakat sebzelik ve buzluk kısmı yer değişebiliyor. Şimdi benim buzdolabımda üst kısım sebzeliği gösterirken alt kısım ise arkadaşlar derin dondurucu olan bölümü gösteriyor. Dondurucu olan bölümü gösteriyor. İlk olarak kış sıcaklığına bir bakalım. Ben kışın buzdolabımı sebzelik bölümü artı sekiz derecede, derin dondurucu bölümünü eksi yirmi iki derecede kullanıyorum arkadaşlar. Neden böyle kullanıyorum? Çünkü e, kışın zaten gelen yiyecekler soğuk olduğu için, yani sizin dışarıdan getirdiğiniz ürünler ortalama sekiz derece civarında geliyor zaten. Kış ayarını bu şekilde uyguluyorum arkadaşlar. En sağlıklı, yani buzdolabı için en sağlıklı sıcaklık budur arkadaşlar. Şimdi gelelim yaz sıcaklığına. Şimdi gördüğünüz gibi şuradaki derece tuşuna bastığımda buzdolabının iki ile artı sekiz derece arasında sebzelik sıcaklığını değiştirebildiğini görüyoruz. Peki yazın ben bu sıcaklığı kaçta kullanıyorum? Arkadaşlar yazın dört derecede üst kısmı kullanırken yine eksi yirmi iki derecede dondurucu bölümü kullanıyorum arkadaşlar. Peki neden dörde yirmi iki? Şimdi bazı zamanlarda e, kışın fazla ısı kaybı olmuyor. Çünkü kalorifer yakıyoruz. E, çok fazla içeriler sıcak olmuyor. Dolayısıyla buzdolabı da fazla çalışıp çaba sarf etmiyor arkadaşlar. Fakat yazın dolabın kapağını her açıp kapattığınızda arkadaşlar içerisi yirmi beş derece ise otuz derece ise direkt buzdolabının kapağını açtığınızda buzdolabının içerisine dış ortam yirmi beş otuz derece arasındaysa, otuz beş derece arasındaysa bu sıcaklık direkt buzdolabının içerisine giriyor ve buzdolabının sıcaklığını yükseltiyorsunuz arkadaşlar. Yani buzdolabının içi dört derece ise buzdolabının içine otuz derece hava girdiğinde ortalama kendi içinin sıcaklığıyla birlikte yirmi yirmi beş derece arttırıyoruz. Dolayısıyla buzdolabını çok daha fazla çalışmaya yöneltiyoruz arkadaşlar. Ben dörtte kullanıyorum yazın. dörde eksi yirmi iki olarak kullanıyorum. Eksi yirmi iki olmasının sebebi de nedir arkadaşlar? Ee, bazen uyurken bile elektriklerimiz kesilebiliyor maalesef.
Bu elektrik kesintisinde buzdolabının iç sıcaklığı hızla yükselmeye başlıyor arkadaşlar. Çünkü buzdolabı bir çalışma yapıp soğutma yapmıyor. Soğutma yapmadığı için de otomatik olarak buzdolabının sıcaklığı artmaya başlıyor. Dondurucudaki yiyecekler için ortalama sıcaklık eksi on sekiz derecedir arkadaşlar. Yani tüm dünyada eksi on sekiz derece olarak kabul edilmiştir. Yani dondurucuya koyduğunuz gıdaların eksi on sekiz derecede durması makbuldür. Fakat iki saatlik, üç saatlik bir elektrik kesintisinde otomatik olarak ne oluyor? Buzdolabının içerisi zaten eksi yirmi ikiden eksi yirmi bire, on dokuza, on sekize, on yediye kadar düşebiliyor. Niye? İçerisindeki ısı artıyor arkadaşlar. Yani sıfıra doğru gidiyor. Isınıyor yani içerisi. Ben size öyle açıklayayım. Peki buzdolaplarında en yüksek ve en düşük sıcaklık nedir? Şimdi arkadaşlar yaz sıcaklığınızı bu şekilde de kullanabilirsiniz. dört derece dişlerinizi donduracak kadar soğuk bir sudur. Ama altı derecede de kullanabilirsiniz. altı derecedeki soğukluk size uygunsa altı derecede buzdolabı daha rahat çalışacaktır arkadaşlar. Şimdi gelelim buzdolabındaki en soğuk, en soğuk diye tabir ettiğimiz duruma. Buzdolabındaki en soğuk durum arkadaşlar, bakıyoruz. Bakın eksi on sekize geldiğinde ekonomi yazıyor. Çünkü eksi on sekiz dünya genelinde kabul edilmiş bir terimdir. Biraz önce söylemiştim. Buzdolabının en soğuk modu ikiye eksi yirmi dörttür arkadaşlar. ikiye eksi yirmi dörttür arkadaşlar. Bu derecelere aldığınızda üst iki derece, yani sıfıra en yakın, neredeyse donma derecesi, artık bir derecede falan zaten suyun kristalleştiğini görürsünüz. Bu buzdolabının sürekli çalışması anlamına geliyor arkadaşlar. Yani buzdolabı, çünkü kapağı açtığınızda içerisi yirmi beş derece olacak. yirmi beş dereceden aşağıya iki dereceye kadar düşürmesi gerekiyor bunu. Yani buzdolabının en soğuk modu bu. Yani iki derece ve eksi yirmi dört derece buzdolabının sınırları arkadaşlar. En soğuk sınırları. Peki buzdolabının en sıcak ayarları hangisidir? Yani düşük soğut, düşük soğutma ayarları hangisidir? Bakın arkadaşlar. Eksi on sekiz en düşüğü. Tekrar basıyorum sekiz. sekize on sekiz yaptığımızda arkadaşlar buzdolabı otomatik olarak çok rahat bir şekilde çalışmasına devam edecektir. Ee, bazı arkadaşlar ünlem işaretinin çıktığını söylüyor. Bazıları da diyor ki işte ekranda eksi bir yazıyor. Eksi bir demek arkadaşlar sıfıra yaklaşmış. Yani buzdolabının içerisindeki sıcaklık aşırı derecede artmış demektir. Yani buzdolabı çünkü sıfır artık artı dereceye geçecek. Yani ısınıyor. Buzdolabının içi sıcak. Demek ki ne? Ee, buzdolabının içerisine depoladığınız ürünler aşırı sıcak ve buzdolabı bunu yetiştiremiyor. Bunu yetiştirebilmesi için soğutma sisteminin detaylı olarak temiz olması gerek arkadaşlar. Hangimiz buzdolabını çektiğimizde arka kısmını temizliyoruz? Hiçbirimiz. Ama buzdolabının da bir bakımı vardır. Ee, daha önce de bahsettiğim gibi Buzdolabım soğutmuyor, az soğutuyor isimli bir video paylaştım. Orada buzdolabının kondanseri, fanı, e, conta temizliği, bunların hepsinden bahsettim arkadaşlar. O videomu izleyerek buzdolabınızın yaz aylarında daha randımanlı olarak soğutmasını sağlayabilirsiniz. Ben yine buzdolabımı kış moduna alacağım. Kış modunda kullanmaya devam edeceğim. Havalar daha çok ısınıncaya kadar arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup abone ol butonunun üzerindeki zil simgesini tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın.